Merhabalar herkese. Bugün sizlere Didim'in en beğenilen lokasyonlarından biri olan Yeşilkent bölgesindeki bir villamızın tanıtımını yapacağız. Yeşilkent bölgesi Altınkum Mahallesi'ne bağlı olan Didim'in en çok tutulan, en çok gözde yerlerinden bir tanesi. Hemen arkamızda büyük tanınmış bir site Seahorse var. Yan tarafımızda Gaye 2 sitesi, onun hemen bitişinde de Yeşilkent sitesi bulunmakta. Gaye 2 sitesi ve Yeşilkent sitesi denize sıfır olan siteler. Arkamızda görülen villa bir siteye ait değil. Yani bir arsa içerisinde iki tane tam müstakil villadan oluşan bir yer. Bu arsamız 530 metrekare arsa payına sahip. Yani 1/2 hisse oranına sahip olan villamıza tekabül eden arsa payı 265 metrekare yapıyor. 265 metrekare arsanın şu an bulunduğumuz lokasyondaki maddi değeri yaklaşık 8 milyona geliyor. Yani siz burada bu villayı aldığınızda aynı zamanda 265 metrekarelik bir arsa sahibi olmuş oluyorsunuz. Bugün bu villa ile ilgili müteahhit arkadaşlarımla biraz sohbet ettim ve yeniden maliyeti hakkında bir hesap çıkarttık. Biraz önce de zaten söylemiştim, 265 metrekare arsanın bu lokasyondaki değeri yaklaşık 8 milyon lira. Böyle bir villayı da yeniden yapmak istediğinizde bugünkü inşaat maliyetleriyle ruhsat ve iskan maliyeti dışında yaklaşık 5 milyon lira para harcamanız gerekiyor. Bu da 13-14 milyon arasında bir bedel çıkartmış oluyor. Yani siz bu villayı alarak neredeyse 4 milyon gibi bir fırsat yaratmış oluyorsunuz. Bu arada villamız öyle yeniden yıkıp da yapılacak yaşta değil, 11 yaşında. Çok eski bir villa olduğu söylenemez. Dış cephe boyası yapıldı. İçinde bazı tadilatlar yapıldı. Birkaç parça daha eksiğinin olduğunu tabii ki farkındayız. Yani buraya 400-500 bin lira gibi bir para harcayıp neredeyse sıfırlayacak pozisyona getirdiğinizde elinizin altında 14 milyonluk, hatta 15 milyonluk bir villa olmuş olacak. Biraz önceki çünkü hesabımızda biz sadece maliyetleri hesapladık. Biliyoruz ki müteahhitler bunun üzerine %30, %40 gibi kar payları da koyduğu zaman bu villayı satmak istediklerinde neredeyse 20 milyon gibi bir para isteyecekler sıfır yaptıkları zaman. Yani burada ciddi bir kar elde ediyorsunuz aslında. Yani bu villayı aldığınızda bugün kar ettiğiniz gibi aynı zamanda geleceğe de yatırım yapmış oluyorsunuz. Parsel sorgulamada baktığımızda buranın denize mesafesini 400 metre olarak görüyoruz. Aslında ne kadar yakın olduğuna gelin beraber bakalım. Evet, villamızı bu açıdan da görmenizi istedim. Sol tarafında Ankara Üniversitesi'nin dinlenme tesisi bulunuyor. Şu an üzerinde bulunduğumuz yol Gaye 2 sitesine giden yol. Yolun başına kadar minibüs güzergahı var. Buradan denize mesafesini görmeniz daha rahat olur diye düşündüm. Evimizin sağ solu da park alanı olduğu için ön hiçbir zaman kapanmayacak. Bu da Didim'de bulabileceğimiz nadir bu avantaja sahip villalardan bir tanesi yapıyor.